Merhabalar, bugün soya wax nedir? Soya wax eritirken nelere ihtiyacımız var? Hangi malzemelerle neleri birleştirebiliriz ve evimizde bunu nasıl yapabiliriz sorularının cevabını vereceğim. Soya wax, soya çekirdeğinin özütünden elde edilmiş yüzde otuz altı içerisinde yağ barındıran bir wax türüdür. yüzde yüz vegan, doğal bir malzemedir. Soya wax'ı biz atölyemizde de tercih etmemizin en büyük nedeni parafin sağlığa zararlıdır. Akaryakıt malzemeleriyle elde edildiği için genelde kullanımını biz çok tavsiye etmiyoruz. Ancak büyük zincirlerde muhafazadan kaynaklı çok tercih edilen bir malzemedir. Soya wax'ı alırken de sağlıkla ilgili sertifikayı ve M D M S formunu sormayı unutmayınız. Genelde Almanya, Amerika ve Hollanda menşelidir. Biz veya bizim gibi tedarikçilerden ürün alırken M D M S ve sertifikaları lütfen sorunuz. Soya wax'ın ergime derecesi elli beş ile altmış beş derece arasındadır. Ancak herhangi bir hazneye dökmeden önce yetmiş seksen derecelere çıkarmanız gerekiyor ki renklendirme ve koku aşamalarında mumun donmasını engellemeniz için. Öncelikle evinizde herhangi bir seyyar tüp ya da kamp tüpleri veya ocağınızda bir çelik cezve yardımıyla wax'ınızı eritebilirsiniz. Buradaki en büyük detay wax'ınızı çok hızlı eritmemeniz gerekiyor. Hem islenme hem de hızlı yanmasını engellemek amacıyla. Ben size anlatırken wax'ımızı kısık ateşe alayım. Erimeye başlasın. Erime süreçleri genelde çok hızlı oluyor. Çünkü çelik cezveler çok hızlı ısıyı yalıttığı için wax rende ise rende halde kullanıyorsanız çok hızlı eriyebiliyor. Takip etmenizi tavsiye ederim çünkü yüksek ısılara çıkarsa bu sefer wax'ınız alev alma gibi ya da duman atma gibi problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Mum haznesi olarak da herhangi bir sıvıyı boşaltabileceğiniz bir hazne temin ederseniz ahşap olabilir, porselen olabilir, seramik olabilir veya türevinde metal olabilir. Yeter ki döküm yapabileceğiniz bir hazneniz olsun. Bununla beraber bir tane termometre, bu termometreyi herhangi bir yerden elde edebilirsiniz. Burada yüz derece, yüz elli derecelere, iki yüz derecelere kadar ölçüm yapabilmesi lazım ki herhangi bir ısıda ya da başka bir durumlarda zarar görmesin. Bir adet cımbıza, bir adet çöp şiş, bambu stick gibi bir çubuğa, bir pürmüz çakmak küçük tiplerden, rengimizi eklerken rengimizi anlayabileceğimiz bir beyaz kağıt parçasına ve ahşap mı fitil kullanacağız, ip mi fitil kullanacağız? Bu ekipmanlara ihtiyacımız var. Evinizdeki baharatlar, yanmayacak, alev almayacak süs objelerini de kullanabilirsiniz süsleme aşamalarında. En büyük detaylardan bir tanesi de kokuyu duymak istiyorsanız, kokuyu daha net algılamak istiyorum diyorsanız ip fitil kullanmanızı tercih ederiz. Ahşap fitiller meşe ahşaplarından veya türevi ağaçların ahşaplarından üretildiği için kokuyu daha az duyma gibi veya is kokusuyla birleşmiş bir şekilde duymanıza yardımcı olur. O yüzden tercihinizi yaparak başlayabilirsiniz. Wax'ımız ben videodan önce biraz eritmiştim.
Biraz da altını açıyorum. Wax'ımız erimeye başlamış. Takibini termometremiz yardımıyla şöyle bir termometre edinmeniz sizler için yeterli olur. Haznemizin içine bırakıyorum. Ölçümümüzü yapsın. Burada biz porselen hazneleri daha çok tercih ediyoruz. Neden? Hem daha az deformasyon olsun, onunla beraber de daha şık dursun diye. Daha öncesinde yaptığımız atölyemizde yapılan bir mum örneğini de sizlere şöyle göstermek istiyorum. Burada tabii ki de dışından da rengi görmek isterseniz cam haznelerde kullanabilirsiniz istediğiniz bir modeli. Şu an fark ettiğiniz üzere duman atmaya başladı ve derecemiz doksanların üzerine çıkmış. Bu bizim için bir engel mi? Hayır. Burada biraz soğumasını bekleyeceğiz. Çok aşırı sıcaklıklarda hazneye mumu dökerseniz eğer hazne içerisinde mumun bir ayrılması olabiliyor veya çıkabiliyor. O yüzden birçok kişi üretim esnasında haznelerini ısıtır. Ancak ısı dengesini iyi ayarlayabilirseniz hazneyi ısıtmanıza çok gerek kalmıyor. Burada zaten pürmüz çakmaklarımızla birleşmeyen veya ayrım yerlerini eritip eski haline getirebiliyoruz. Hazırladığımız mumu herhangi bir karton bardak yardımıyla ayırıyoruz. Burada çok dikkatli olun. Çok yüksek ısılarla uğraşıyoruz. Çok ciddi yanıklara sebebiyet verebilir. Dökeceğiniz haznenin bir M L hesaplamasını yaparak, M L hesaplamasını da nasıl yapıyoruz? Evimizde ölçekli huniler, ölçekli maşrapalar, ölçekli sistemleri kullanarak bunun içine bir sıvı boşaltın. Boşalttığınız sıvıyla M L'ini ölçüp wax'ınızı o şekilde ayarlayabilirsiniz. Isımız yüz derecelere yakın olduğu için termometreyi tekrar koyup takip edebiliriz. Ama bunu yavaş yavaş yapa yapa zaten ısı zamanlamalarını çok rahat ayarlayabilecek seviyeye gelebilirsiniz. Gözüktüğünden kolaydır. Sadece aşamaları doğru ilerlemek gerekiyor. Doğru ilerleme aşamalarında da kesinlikle ve kesinlikle aceleci olmamanız gerekiyor. Mum eritme ile ilgili bir dipnot daha. Endüstriyel yapmayı düşünüyorsanız biz ve bizim gibi atölyeler genelde mum eritme kazanları kullanırlar. Bu kazanların da artı ve eksi yönleri bulunuyor. Eksi yönlerinden en bir tanesi de suyla çalıştıkları için su hazneyi ısıtıyor. Hazneyi ısıttıktan sonra buharlaşma esnasında oluşan o su damlacıkları, zerrecikleri wax'ın içine düşebiliyor. Bu da uzun süreçte size mumunuzun üstünde dokular veya suyla birleşmesinden ötürü açılmalara yol açabiliyor. Bunu da engelleyebilmek için kesinlikle ve kesinlikle mum eritme kazanlarının da kendi sisteminize uygun olan versiyonunu seçmeniz gerekiyor. Bu konularla ilgili veya takıldığınız konularla ilgili sorabileceğiniz bir danışmanlık sistemimiz var. Bizleri arayarak ister aylık ders veya ister danışmanlık hizmeti satın alabilirsiniz.
Termometremi kontrol ettiğimde yüz derecelerde olduğumu görüyorum. Ve acele etmeden ne demiştik? altmış beş dereceye kadar vaktimiz var. Ortalama on dakikalık bir vaktimiz bulunuyor. Ben mavi ve kırmızı renklerini tercih edeceğim. Ve koku olarak da okyanus kokusunu ve mango kokusunu karıştırmak istiyorum. Normalde workshoplarımızda biz bir koku, bir renk seçmemizi daha çok tavsiye ederiz. Neden? Karışımları daha önce deneyimlemediyseniz ve karışımların nasıl bir sonuç çıkaracağını bilmiyorsanız istediğiniz sonuca varamayabilirsiniz. O yüzden ilk önce deneyimleyip sonrasında istediğiniz mixleri veya istediğiniz karışımları elde edebilirsiniz. Burada ilk öncelikle yapmamız gereken renklerimizi ayarlamadan önce fitil seçimi. Ben ip fitili tercih edeceğim. İp fitil kokuyu daha fazla duymamızı sağlar. O yüzden ip fitilimi, çıçıtlarımız mevcut. Şu şekilde çıçıtlarımızın içerisine geçiriyoruz. Burada bunların hazırları da mevcut, yapışkanları da mevcut. Kişisel tercihinize göre temin edebilirsiniz. Fitilimi geçirdikten sonra demirle beraber olan o çıt çıtı sıkıyorum ki herhangi bir ayrılma problemi yaşamayayım. Bir pense yardımıyla ve rengimi oluşturmaya geçebilirim. Burada arkadaşlar mumların renklerinin aslında kısır olmasının en büyük nedeni de şu. Ya oksit tabanlı ya pigment tabanlı oluyorlar ve on rengin üstüne genelde nereye giderseniz gidin elde edemiyorsunuz. Burada da kendi renginizi kendiniz oluşturarak on rengi yirmi renge, yirmi rengi otuz renge çıkartabilirsiniz. Burada sadece hangi renk hangi renkle karışırsa ne çıkar sorusunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Deneme yanılma yöntemlerinde mumu maalesef rengini çok istemediğimiz noktalara götürebiliriz. O yüzden çok dikkatli ve yavaş yavaş yapıyoruz. Renkler az koydukça daha az renkli, soft renkli olur. Çok koydukça da koyulaşmaya başlar. Yani açık koyu ortalamasını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben ilk öncelikle mavi tonlamasını tercih edeceğim. Termometremin içinde kalması benim için hiçbir engel değil bu arada. Çubuğumun arka düz kısmıyla minik minik şöyle yakından göstereyim. Haznemin içerisine ekliyorum ve yavaşça karıştırıyorum. Rengim yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Tabii ben burada şöyle bir yanılsamaya varabilirim. Haznenin içinde gözüken renkle kağıda damlatacağım renk arasında bir fark oluşacak. Çünkü mum eridiği zamanki rengi farklı. Kağıdımın üzerindeki donmuş yani kurumuş halinin rengi farklı olur. Bu arada unutmayın, sürekli karıştırmanız gerekiyor. Renk hemen karışmayabiliyor. Dibinde özellikle tortular oluşur. O tortuları engellememiz için bizim sürekli karıştırmamız gerekiyor. Mum boyaları çok bulaşıcıdır. Çok zor çıkarlar. O yüzden rengi kullandıktan sonra kaldırmayı tercih edin.
Mum boyalarında da toz ve granül olarak da ikiye ayrılır. Biz burada genelde bazı renkleri toz tercih ediyoruz, bazı renkleri granül tercih ediyoruz. Granüller biraz daha hem pahalı hem de renk olarak daha canlı olabiliyor. O yüzden her markayı kullanıp kendi istediğiniz doğrultuda renk seçimlerinde toz veya granülü tercih edebilirsiniz. En başta hazırladığımız mavi, sonrasındaki mavi, koyulaştırdığımız mavi, ilk döktüğümüz mora yakın mavi mor tonlaması ve en son döktüğümüz renk. Ben en son döktüğümüz renkten çok memnunum şu an. Bunu direkt moru ekleyip de bu tonlamayı yakalayabilir misiniz? Evet. Moru ekleyip üstüne direkt mavi ekleyebilir misiniz? Evet. Buradaki fark şu oluyor. Tam ara tonlamaları yakalayamıyoruz. O yüzden karıştıra karıştıra daha istediğimiz özgül tonlamaları yakalayabiliriz. Termometremi tekrar açıyorum. Kokuları eklerken bizim her zaman tavsiyemiz yetmiş seksen derecelerde eklemenizdir. Neden? Daha yüksek ısılarda eklerseniz eğer istenmeyen az koku gelme gibi durumlar yaşayabilirsiniz veya esansın gücünün yetersizliğinden ötürü mumu yaktığınız zaman kokuyu çok duyamayabilirsiniz. Burada seçtiğim fitili mum olan haznemin içine üç dört defa daldıracağım ve direkt haznemin ortasına bırakacağım. Bu aşamada yapıştırıcılı çıtçıtlar var. Onları kullanabilirsiniz. Her çıt çıtın da yapışma şekli farklı oluyor. Ancak en basit yöntemde gidersek mumu hazneye yapıştırmanız ve hazırladığınız renkli mumla beraber daha kolay oluyor. Ayrılma gibi durumlar eğer fitili çok çekmezseniz ya da herhangi bir zorlama yapmazsanız kolay kolay olmuyor. Bu aşamada da fitili ortaya almak için kullandığım stick'imi alıyorum. Şu şekilde. Evet. Kokuyu dökmem için seksen derecelere gelmiş. Bu aşamada bir bez ya da bir parçayla termometrenizi şu şekilde temizleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Kokumuzu da ekleyelim. Ben burada mangonun tatlı kokusunu dört damla kadar kullanacağım. Baskın olsun istiyorum. Okyanus kokum biraz daha keskin, ekşi, fresh'tir. Ondan da iki damla tercih edeceğim. Ve dökümü artık hazır. Yavaş bir şekilde haznemin içine boşaltıyorum.
Ve donmasını bekleyeceğim. Mumumuz dondu. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Bu aşamada belirlediğim süsleri hazırladım. Tabii istediğiniz süsleri kullanabilirsiniz. İlerleyen videolarımızda da mum kalıbına mum nasıl dökülür, ürünler nasıl çıkartılır, nasıl bir yol izleriz onları da size göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle daha önce hazırladığımız mum süslerinden bir tanesini seçiyorum. Ve bize gelen hep bir soru var. Fitili ortasından nasıl geçiririz, nasıl yaparsınız diye. Önceden fitilimizi zaten hazırlamıştık. Fitilimizin boyunu biraz uzatıyorum ve ucundaki çapatları mum makasım yardımıyla kesip alıyorum. Burada önemli olan detaylardan bir tanesi wax çok hızlı dağılabiliyor. O yüzden neyle delecekseniz onun ucunu biraz ısıtmanız. Bu kadar az ısıtmanız onun için yeterli olacak. Orta noktasından delerek yavaşça deliğimi açıyorum. Fitilimi yavaşça içine attım. Ahşap stilin yardımıyla fitili yavaşça içerisinden geçiriyorum. İkisinin birbirine kaynaşması için zemini biraz eritiyorum. İstediğim yere ayarlıyorum ve bırakıyorum. Bu aşamada dostlar ben kahve çekirdeklerini kullanmak istiyorum. Hazne içerisindeki alanları çok güzel planlamanız gerekiyor. Sök tak sök tak hem mumun seviyesini azaltırsınız hem de istenmeyen dokular üstünde oluşabilir. Bir takım işlemini yapmadan önce pürmüz çakmak yardımıyla etrafını eritiyorum. Ve sadece takacağım alanı eritmem gerekiyor. De burada isterseniz eritmeden de koyarsanız, onu da size göstereyim. Ürün eğer çok hızlı yanıcı değilse altını eriterek de birleştirme işlemleri yapabilirsiniz. İsterseniz kahve çekirdeklerinin üstünde şöyle hafif yakarak ekstra doku oluşturabilirsiniz.
Çubuğum yardımıyla da minik dokunuşlarımı yapıyorum. Kontrol yapıyorum, oynayan var mı? Kullandığımız tüm malzemeleri aktarlardan, baharatçılardan temin edebilirsiniz ya da evinizde bulunan baharatlarla da kullanıp yapabilirsiniz. Mumumuz hazır. Bu aşamadan sonra eğer ki ekstra eklemeler yapmak isterseniz mum simleri mevcut, mum pul varakları mevcut. Ben minik bir noktada da bir varak kullanacağım. Pul varak diye geçer. Ucu sivri bir nesne yardımıyla. Çok hassastır, o yüzden nazik nazik kullanmanız lazım. Yanmayla ilgili herhangi bir problem yaşatmaz. Evet. Mumumuz hazır.